Merhabalar. Bana destek olmak için videolarımı beğenip abone olabilirsiniz. Açıklamadaki Instagram adresimden sizlerin de başınızdan geçen olaylar varsa bana iletebilirsiniz. Öğlene kadar evde ve bahçede biraz vakit geçirdim. Yeterince dinlenmiştim ve burada canım sıkılmıştı. Biraz köyde gezmek için bahçeden dışarı çıktım. Bu ev köyün biraz kenarındaydı. Önce köy meydanına gittim. İnsanları sıcakkanlı insanlardı. Herkes selam veriyordu. Malik Hoca'nın yanına geldiğimi duyunca ayrı bir saygı gösteriyorlardı. Köy kahvesinde muhtar ile çay içerken sohbet etmeye başladık. Ben, Malik Hoca neden çobanlık yapıyor? Yani hem hoca hem itibar sahibi. Benim garibime gidiyor. Kim bir çobanlık hali alır ki? Diye sordum. Muhtar, bunu ona gelince sorarsın. O kendisi istiyor bu işi yapmayı. Sen neden geldin? Bir derdin mi var diye o bana sordu. Biraz bu soru karşısında afallasam da, dün gece buradan geçerken arabam bozuldu. Onunla karşılaştık. Beni misafir etti sağ olsun diye cevapladım. Muhtar sadece hayırlısı dedi. Vakit ikindiyi geçiyordu. Muhtar, akşam olmadan istersen Malik Hoca'nın evine dön. O da birazdan gelir dedi. O anda Malik Hoca'nın söylediği aklıma geldi. Evde güvendesin. Eve doğru yürümeye başladım. Bahçe kapısından girdim. O sırada akşam ezanı okunmaya başladı. Bahçe dışında bir kadın gördüm. Üzerinde siyah bir tunik gibi bir şey vardı. Saçları siyah ve uzundu. Yüzü tam seçilemiyordu. Ona bakarken arkamdan biri seslendi. Evlat gel, eve girelim. Arkamı döndüğümde seslenenin arabama binen yaşlı amca olduğunu gördüm. Bana, haydi gel dedi. Eve doğru ilerlerken sarhoş gibi yalpaladım. Arkama baktığımda kadın elini uzatmış bir şeyler söylüyordu. Ama ben anlamıyordum. Uzattığı elinin tırnakları o kadar uzundu ki pençe gibi siyah tırnaklar. O an ensemde bir acı hissettim. Yaşlı adam yanıma gelip beni içeri evin kapısına itekledi. Eşikten içeri düştüm. Düşer düşmez algım açıldı. Bahçe kapısına baktığımda kimse yoktu. Yaşlı amca da ortalarda görünmüyordu.
O sırada Malik Hoca koşarak geldi. Selamun aleyküm Eşref, nasılsın dedi. Ben iyiyim ama az önce bir kadın gördüm. Ve yaşlı amca da buradaydı. Malik Hoca bana dönerek, o yaşlı adam Esma'dır. Sen korkma. O güven diye sana öyle görünüyor. Eve daha erken gelecektim ama koyunlardan birinin bacağı kırıldı. Beni oyalamak için bunu yapmış olabilirler. Allah'tan sen eve erken gelmişsin. Şimdi biraz dinlen. İlerleyen saatlerde okuma odama geçeriz. Bir bakarız. O anda kapı sertçe vuruldu. Gelen muhtardı. Malik Hoca, Metin'in kızı evden kaçmış. Pek normal değilmiş. Misafirin de var ama senden başka çare bilemedik dedi. Malik Hoca, çare Allah'tan, vesile oluruz biz ancak dedi. Bana, sen biraz otur, ben geleceğim dedi ve odasına gitti. Malik Hoca anlatıyor. Derhal okuma odama geçtim. Esma geldi. Metin amcanın kızına ne oldu diye sordum. Esma kısa bir beklemeden sonra anlatmaya başladı. Zeynep yeni buluğ çağına girmiş. Cinlerden onu sahiplenenler olmuş. Ama bu akşam olması bence tesadüf değil. Bu işin Eşref'in işiyle bir alakası olabilir. Eşref'in işini uzatmaya çalışıyor olabilirler. Çünkü kızı kaçıran kabile, bu defineyi koruyan Eşref'in peşindekilere itaat eden bir kabile dedi. Kız şimdi nerede? Diye sordum. Tepelere götürüyorlar. Acele edersek yetişebiliriz dedi. Tamam diyerek Eşref'e sıkı sıkıya evde kalmasını, dışarıda beni dahi görse çıkmamasını tembihledim. Ve evden çıktım. Muhtara yukarı tepelere doğru arayalım. Söyle köylüye tepelere doğru gelsinler dedim. Ben çıkıyorum. Yetişirsiniz siz bana. Tamam dedi muhtar. Ben tepelere doğru yürümeye başladım. Bir süre sonra sık ağaç ve çalıların olduğu yerde geceliğiyle dikilmiş, öne arkaya doğru sallanan kızı gördüm. Temkinli bir şekilde yaklaşmaya başladım. Esma önüme geçti. Esma'nın sağında ve solunda iki adet güçlü cin belirdi. Bunlar Esma ile aynı kabileden cinlerdi. Kız birden bana doğru döndü ve o kalın sesiyle bu işlere karışma, bu köyü ele geçirip senin başına yıkarız diye tehditler savurmaya başladı. Arada ettiği küfürler cabası. Ben Esma'ya hemen kızı tutmalarını söyledim. İçindeki cini kaçırmayın sakın diye de ekledim.
Kız kaçmaya hamle yaptı ama bir iki adım zor atabildi. Ben kızın yanına gidip şu haline bak, düştüğün acizlikten haberin yok mu? Bir de günah işliyorsun, küfürdesin dedim. Cin, bizim efendimiz bizi korur. Siz insanlar gibi değiliz biz. Hepiniz bizim oyuncağımızsınız diyerek küfürler etmeye başladı. O sırada köylüler yaklaşıyordu. Bu iş burada olmayacaktı. Metin amca koşarak gelmeye başladı. Esma'ya iyi zapt edin, eve götürelim dedim. Metin amca iki gözü yaşlı kızım diye atıldı. Kıza sarıldı. Metin amca benim eve gidelim, birkaç dua yazayım size dedim. Metin amca hem ağlıyor hem de tamam Malik oğlum gidelim diyordu. İki kişi kızın koluna girdi. Robot gibi evin önüne kadar geldi. Tabii ki bu sakin gelişi Esma ve Esma'nın arkadaşları sayesinde olmuştu. Kız eve girmeden direnmeye başladı ve bayıldı. Esma bana, Malik, bu cin içindeyken eve sokamayız. Cin ya ölür ya da kaçmayı başarır dedi. Ben Metin amcaya biraz bekleyin geliyorum dedim. Odama gittim. Böyle durumlar için özel bir mürekkep ile yazılmış bir muska ve tütsü ile geri döndüm. Muskayı kıza taktım. Tütsüyü yakıp dumanlı kıza doğru üfledim. Kız gözlerini açtı. Esma, cinin durumu nedir dedim. Cinin sakin bir şekilde durduğunu söyledi. Ama bu muska cinin kaçmasını da ölmesini de engelleyecek. Evin tılsımından koruyacak bir nevi. Hep beraber okuma odama geçtik. Metin amcaya kızı ortadaki mindere oturtmalarını söyledim. Ben de karşısına oturdum. Metin amcaya sağımdaki mindere otur ve sakın kalkma dedim ve minderin altındaki çizilmiş çemberi gösterdim. Kızı oturttuğum minderin altında da farklı bir tılsım yani çember vardı. Kızın üzerindeki muskayı aldım ve tütsüyü kaldırdım. Kız kendine gelmeye başladı. İlk ağzından çıkanlar, "Baba beni kurtar, eve gidelim" oldu. Ama konuşan kişinin kız olmadığını biliyordum. Metin amcayı kolundan tutup kalkmamasını işaret ettim. Gerekli otları yaktım ve tılsımlı ve vefkli kağıtları önümdeki bakır tasın içine attım. Kızın gözlerinin beyazı kaldı ve küfür etmeye başladı. Çamur parçaları, neyle uğraştığınızın farkında değilsiniz diye.
Ben, söyle, neden bu kıza musallat oldun? Hiç beklemem, seni yakarım. Kim gönderdi seni? Cin, sen bizimle baş edemezsin. Beni öldürmeye cesaret edemezsin. Zuzula bunun intikamını alır. Beni senin gibi bir toprak parçasının eline bırakmaz dedi. Cinin bu kibirli konuşması, defineyi koruyan Zuzula kabilesinin bu işle ilgisi olduğunu ortaya serdi. Tamam şimdi, sen doğru yola gelip kendin bu kızı bırakıp bir daha hiçbir insana musallat olmadan gidecek misin diye son bir kez sordum. Alacağımı almıştım. Daha fazla vakit kaybedemezdim. Cin hala kibirli bir şekilde hayır diye bağırıyordu. Esma'dan cinin adını aldım ve hazırladığım kağıda gerekli işlemleri yapıp yakıp su dolu tasın içine attım. Kağıt yanarken kızın içindeki cin acıdan böğürmeye başladı. Kızın burnu kanamaya başladı. Kız son böğürmesinde ağzından bir kıl yumağı çıktı ve kız bayıldı. Metin amcaya geçmiş olsun dedim ve odadan çıktık. Metin amca kızını kucakladı ve evine götürdü. Kız için bir dua yazacaktım ama şimdilik buna vaktim yoktu. Yatağının başına Kur'an koysunlar ve kızı yalnız bırakmasınlar diye tembihledim. Şimdi Eşref anlatıyor. Okuma odasından hocanın sesi az geliyordu. Ama onunla konuşan diğer kişi bağırıyordu. Konuştuğu dili anlamıyordum ama gırtlaktan gelen bir sesti. Odanın kapısı birkaç kere titredi. O anlarda çok korktum. İçim ürperdi. Daha sonra Malik Hoca çıktı odadan. Getirdikleri kızı da babası kucakladı ve gittiler. Bana otur Eşref, önce konuşalım dedi. Senin durumun gerçekten biraz ciddi. Zuzula kabilesi senin peşinde ve güçlü bir kabiledir bu kabile. Seninle bir ritüel yapacağız. Ritüelde sakın korkma ve sakin ol. Seni korkutup panik yaptırmak isteyecekler. Zaten korku ve yaşattıkları şok ile işlerini görürler. Ama akıl sağlığını korumak için bunlardan kurtulmalısın. Sadece dediklerimi yap diye beni uyardı. Ben de tamam diyebildim. Birlikte okuma odasına geçtik. Ben hocanın yanına oturdum. Bana bu minderden kalkmamamı söyleyerek minderin altındaki çizgileri gösterdi. Bu çemberden sakın çıkma dedi.
Seni çemberden çıkarmak isteyebilirler. Çemberde güvendesin. Çıkarsan koruyamam seni dedi. Ve ritüele başladı. Önündeki tasa bir şeyler atıyordu. Ve bazı şeyler fısıldadı. Ve mumları yaktı. Oda bir anda loş bir hal aldı. Mum önce titredi. Sonra alevi öyle yükseldi ki oda kısa bir süre aydınlandı. Pencere ve kapılar titremeye başladı. Deprem oluyor sandım. Hocanın karşısında önce gölge şeklinde bir şey belirdi. Daha sonra çarşaflı biri haline geldi. Ama en belirgin özelliği kırmızı gözleri oldu. Önce bana, sonra hocaya bakıp tok ve kalın bir sesle "Malik, seni çamur. Karışma bu işe. Anlaşmamız var. Bu Ademoğlu bize vaat edildi. Hem de babası tarafından. Kanı ile mühürledi anlaşmayı. Anlaşmamız Buluğ çağından bir otuz yıl sonraydı. Bize vaat edileni alma zamanı" dedi. Ben o konuşurken odanın sağ köşesinde rahmetli annemi gördüm. Köşeye sırtını vermiş, eliyle ağzını kapatmıştı. Diğer elini bana uzatıp "Gel oğlum, yardım et" diyordu. O anda kafama aldığım bir darbeyle kendime geldim. Köşeye tekrar baktığımda kara çarşaflı bir varlık duruyordu. Kafama kim vurdu diye arkama baktığımda çok heybetli, elinde kılıcı olan uzun saçlı, güzel yüzlü bir adam gördüm. Ona baka kaldım. Kuvvetli bir esinti olmasıyla önüme döndüm. Gördüğüm manzaradan dilim tutulacaktı. Babam karşımdaydı. Biraz buğulu görmeye başlamıştım. Son gördüğüm babamın kendi boğazını kesmesi oldu. Bayılmışım. Uyandığımda odadaki divanda buldum kendimi. Malik Hoca uyandığımı görünce yanıma geldi. "Günaydın Eşref, gece sen dayanamadın, bayılmışsın." Neler oldu hocam? Bu durumdan kurtulabilecek miyim? Hem gerçek mi babamın beni onlara vermesi? Aklım almıyor. Bir baba bunları nasıl yapar? Malik, baban eminim böyle bir şey olsun istememiştir. Sen bunlara kafanı takma. Olumlu düşün, dua et. Beraber halledeceğiz. Onlar babanı kandırmışlar. Babam bilmeden böyle bir anlaşmayı kabul etmiş. Yani tuzağa düşürmüşler dedi.
O sırada arkasını döndü. Arkasında yeşil gözlü, başı kapalı, çok güzel bir kadın vardı. Farklı bir dilde bir şeyler söyledi. Ama hemen kulaklarım çınlar gibi oldu ve radyo frekansı gibi sesler duyar oldum. Malik bana döndü ve elini alnıma koydu. Bir şeyler okudu. Duaydı sanırım. Tam duyamadım. Elimi alnımdan çekince, sakin ol. Göz perden açılmış. Gördüklerinden korkma. Güvendesin dedi. O ne kadar öyle dese de beni bir titreme aldı. Burada güvende olduğumdan emin değildim. Ama başka çarem de yoktu. Bana o gördüğün Esma'dır. Esma'nın seni kurtarmaktaki ısrarı, deden seni kendi yerine vekil tayin etmiş. Yani o öldükten sonra onun yerine senin geçmeni istemiş. Belki de bu olacakları tahmin etmiştir. Bence bu kabile o yüzden seni hemen ele geçirmek istiyor. Bu sana dedenden bir miras. Bugün bir daha anlaşmak için ritüel yapacağız. Bu işi halletmemiz gerek, dedi. Benim iyice kafam karışmıştı. Korkudan sadece tamam diyebildim. Bana biraz daha dinlensen dedi ve elini başıma koydu. Daha elini çekmeden uyumuşum. Kulağıma gelen koyunların seslerine uyandım. Akşam olmak üzereydi. Kapı açıldı ve içeri Malik Hoca girdi. Ben doğrulurken başımda bekleyen robot gibi duran yeşil gözlü güzel kadını gördüm. Korkmadım ama bana bir huzur vermişti. Malik Hoca, alış artık Esma'ya, onu hep göreceksin, dedi. Bir şeyler atıştırdıktan sonra okuma odasına geçelim dedi. Ben tekrar göreceklerimden dolayı tedirginlik ve korku içinde odaya girdim. Tekrar aynı işlemleri yaptıktan sonra karşımızda siyah çarşaflı üç varlık belirdi. Bu sefer bütün konuşmaları anlıyordum. Kafamın içinde konuşuluyormuş gibiydi. Malik Hoca, bunlar Nüsaybil kabilesinin yaşlı cinleridir. Bu olayın çözümünde aracılık edecekler, dedi. Kara çarşaflı cinler hemen cevap verdi. Zuzula kabilesi bizim işlerimize hiçbir zaman, hiçbir koşulda karışmayacaklarına söz versinler. Bir de beş siyah keçi getirsinler diye şart koştular Malik Hoca, dedi.
Keçi olabilir ama bize ne cüretle işimize karışmasınlar diye tuzak kurarlar. Onlar insanları rahatsız ederken, zarar verip eğlenirken biz hiçbir şey yapmadan duracak mıyız? Kabul değildir dedi Malik Hoca. Çarşaflı cinlere, Mürre'ye haber verin. Konuyu anlatın. Bize yardım eder mi? Haber bekliyorum dedi. O sırada ev taşlanmaya başladı. Aynı zamanda sallanıyordu. Dışarıda kükreme sesi gibi sesler geliyordu. Malik Hoca arkasında kılıçla bekleyen varlığa, "Mervek, bahçede durun, gelen olursa öldürün" dedi. Ben, "Hocam zaten ev tılsımlı değil mi, girebilirler mi?" dedim. Malik Hoca, "Tılsımlı, dualarla korunuyor ama kanla bağlayan bir anlaşma var. O yüzden Zuzula kabilesi liderleri girebilirler. Tabi cesaret edebilirlerse." Malik Hoca, "Sen bu çemberden çıkma" dedi. Ve o anda camlar patladı. Dışarıda gölgeler çok hızlı hareket ediyordu. Uğultu sesleri geliyordu. Bahçede fırtına çıkmıştı sanki. Bahçe onlarla dolmuştu. Hoca Mervek diye bağırdı. Mervek hızla yanımıza geldi. Ama bitap düşmüş bir haldeydi. O heybetli halinden eser yoktu. İki büklüm duruyordu. Hoca bahçeye çıktı. Elinde bir sopa vardı. Bahçede yüksek sesle dualar okumaya başladı. Hiçbir gölge Malik Hoca'ya yaklaşamıyordu. Pencereden gördüğüm kadarıyla bir kara silüet şekil almaya başladı. Malik Hoca'nın tam karşısına dikildi. Boyu çok uzundu. Elleri yere kadar uzun pençeleri olan, gözleri ateş kırmızı bir varlık. Hocaya emanetimizi ver, gidelim. Hakkımız o bizim. Hoca, oyunlarınızla anlaşma yaptınız. Bu, Eşref'in iradesi dışında olan bir anlaşma. Diyet alın, gidin dedi. O varlık ayaklarını yere vurarak tepindi. Hocaya, bu köyü mahvederim bilirsin hoca, hangisini kurtaracağını şaşırırsın dedi. Hoca bir dua okumaya başladı. O anda o varlık sanki eziliyormuş gibi büküldü, yere eğildi. Birkaç gölge hocaya hamle yaptı. Ama hoca bir iki sözüyle ve elindeki sopayla vurunca hepsi dağıldı. O varlık bağırıyordu. Birden bahçe kapısından o hasta olan kız belirdi ve arkasında muhtar. Gözlerinin sadece akı belli oluyordu.
O varlık gülerek, siz bu kadar acizsiniz işte. Bak, bir insan için kaçını feda edersin dedi. O anda hocanın omuzları düştü. Bir gök gürültüsü sesi geldi. Yaklaşan atlılar varmış gibi bir sesti bu. Dışarıdaki bütün cinler oldukları yere çakıldılar. Sanki hiçbiri hareket edemedi. Bir çadır belirdi birden. Çok süslü, güzel, içinden bir varlık çıktı. Çok heybetli. Onu gören korkudan dizinin bağı çözülüyordu. Yüzüstü düşüyordu. Zuzula liderinin önüne gelip boğazını tuttu. Mervek dedi. Mervek anında yanına geldi. Olanları anlattı. Anlaşmayı bozacaksın dedi. O gelen heybetli varlık. Masum bir kişiye ilişemezsin. Git, anlaşma yaptığını bul dedi. O kükreyen Zuzula cini bu sefer cılız çıkan sesiyle "Tamam, cezai şartınız kabuldür. Bırakın gidelim" dedi. O gelen cin padişahı Mürre'ymiş. Tok ve Davudi sesiyle yanındaki cinlere "Şu kızla adamı köyden alıp getiren cinleri öldürün" dedi. Anında kızla muhtar bayılıp yere uzandı. Ve iki cin Mürre'nin gözü önünde parçalara ayrıldı. Zuzula kabilesi cinleri canlarının derdine düşmüştü. Mürre anlaşma yok, gidin diye seslendi. Bir anda bahçe boşaldı. Sadece Mürre ve mahiyetindeki cinler kaldı. Malik'e dönerek, bu insan sana emanet. Dedesinin ve senin hatrın olmasa gelmezdim. Zuzula kabilesi rahat durmaz. Bilirsin ki bizim de kurallarımız vardır. Ona göre hareket edin dedi. Malik Hoca, Allah razı olsun sizden. Mürre geldiği gibi bir anda gitti. Malik Hoca içeri geldi. Ve Eşref, dedenin mirası omuzlarında artık. Bir süre benimle kal ve kararını ver, dedi. Bense hiçbir bilgim yok bu işler hakkında. İlim sahibi de değilim dedim. Malik Hoca, Allah yardım eder, biz de vesile oluruz. Kısa zamanda çabalarınla ilim sahibi olursun. Senin kanın dedenden geliyor dedi.